Anne, baba, benim canım çok sıkıldı evde. Karnım da acıktı üstelik. Ben gerçekten çok sinirlenmeye başladım.
Canım oğlum benim, daha sabahın körü, akşamın yemeğini şimdiden mi yapayım?
Evet Kazım oğlum, şu anda yemeğimiz yok. Ne demek yemek yok ya, bu evde neden yemek pişmiyor?
Oğlum günde 5 öğün yemek veriyorum sana, Allah'tan kork ya, nasıl yemek pişmiyor bu evde? Biz senin karnını doyuramıyoruz artık ya, baksana maddi gücümüz de yetmiyor sana.
Aa, yemek istiyorum, yemek.
Oğlum tamam bak bağırma, millete rezil edeceksin bizi, kolu komşu duyacak sesini senin.
Oğlum tamam, annen yemek hazırlayacak, sen çık dışarıda biraz arkadaşlarınla falan oyna. İyi de canavar Kazım'ın hiç arkadaşı yok. Canavar Kazım çok çirkin. İnsanlar onunla arkadaş olmuyor. Ya oğlum git parka falan, illaki arkadaş bulursun kendine yani. İyi tamam, gidiyorum şimdi. Geldiğimde yemek hazır olsun. Ulan ya benim hiç arkadaşım yok ki. Neyse gideyim de belki kendime arkadaş edinirim. Belki canavar Kazım'ı seven birileri çıkar artık. Hayatım boyunca ben annem babam dışında kimse sevmedi. Sonuçta ben de bir çocuğum ama ben bir canavarım. Keşke ben de parktaki gibi çocuklar olsaydım. Canavar bir çocuk değil.
Anneciğim babacığım benim gerçekten evde çok canım sıkıldı. Biraz parka gidip oyun oynayabilir miyim?
Tabii ki canım kızım benim, tabii ki de gidip oynayabilirsin.
Ama dikkat et tamam mı, yabancılarla sakın konuşma.
Evet kardeşim, birazcık gidip oyun oyna, bence de kişisel gelişimin için önemli yani.
Aynen bizim gibi olma bak, biz evde 7/24 bilgisayar oynuyoruz. Bizim gibi olursan küçücük kalırsın, büyüyemezsin. İyi de Ali abi, Efekan abi siz de benimle gelmeyecek misiniz?
Evet Efekan oğlum, kardeşinizle beraber gitsenize.
Ya baba bugün hiç dışarı çıkasım yok biliyor musun ya?
Harbiden baba bugün dışarısı çok sıcak, ben de çıkmayacağım dışarıya.
Ya ama o zaman ben gidip kimle oyun oynayacağım ya, kimle oynayacağım? Başka zaman kardeşim, başka zaman seninle beraber oynarız tamam mı? Of ya tamam abi, alacağınız olsun, bak bu yaptığınızı asla unutmayacağım ama beni tek başıma bıraktınız. Neyse gidelim de tek başımıza salıncakta sallanalım bari. Gerçi salıncakta sallanmak için birinin beni sallaması lazım. Of ya keşke abimlerden başka arkadaşlarım olsa.
Vay vay oğlum, gel benimle beraber, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Görmez olur muyum oğlum, baksana burada küçük bir kız var, onun parasını çalabiliriz. Evet evet, parka doğru geldi. Hey sen küçük kız, bak bakalım buraya.
He, ne oluyor, siz de kimsiniz?
Hele küçük kız, ver bakalım cebindeki bütün paraları. Eyvallah oğlum, biz buraya senin paralarını almaya geldik.
Ne diyorsunuz siz ya, ne diyorsunuz, ne istiyorsunuz benden, manyak mısınız siz? Benim 5 kuruş param yok. Üstelik olsa da size vermezdim zaten, niye size paramı verecekmişim ya, niye?
Çünkü bizim canımız öyle istiyor. Biz bu şehrin abileriyiz oğlum, bizim istediğimiz parayı bize vermek zorundasın. He vallahi ya şimdi paranı verirsin ya canını verirsin.
Ne canını vermesi ya, ne anlatıyorsunuz siz, anlamıyorum.
Eyvallah oğlum, parka az bir yol kaldı. La bu park bizim eve ne kadar uzakmış böyle. Parka doğru giderken yoruldum resmen. Baksana şuraya. Hı? Ne oluyordu öyle? Baksana. Oradaki kız da kim öyle? Kekolar etrafını sarmış.
Oğlum bence bu güzel dilden anlamıyor, biz bunu anlayacağı dilden konuşak. He vallahi oğlum.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Elinizdekiler de ne öyle? Hayır hayır, lütfen bana zarar vermeyin lütfen.
Oğlum bunlar ne yaptığını sanıyor lan böyle? Baksana küçücük kıza bıçak çekmişler. Ulan ben şimdi size gününüzü gösteririm. Canavar Kazım çok sinirlendi.
Son kez soruyoruz oğlum, veriyor musun paranı vermiyor musun, yoksa kendi yöntemlerimizle alacağız. He vallahi oğlum, ya paran ya canı.
Olamaz, benim hiç param yok gerçekten. Bakın size borcum olsun lütfen, yeter ki bana zarar vermeyin ne olursunuz, yalvarıyorum size.
Oğlum biz bunu anlatamıyoruz derdimizi, bence biz bunu burada bıçaklayak ölsün gitsin.
Yeter artık, bu saçmalığa bir son vereceğim. İşte bu kadar. İyi misin sen küçük kız?
Ne oluyor, sen neresin böyle? Hayır korkunç yaratık, lütfen beni yeme ne olursun. Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Sakin ol, ben yaratık falan değilim. Seni kurtarmaya geldim sadece. Ve ayrıca insan yemiyorum. Kusura bakma, benim hatam. Kendimi tanıtmayı unuttum. Ben canavar Kazım.
Merhaba canavar Kazım, sen nesin böyle ya, ne olmuş sana böyle? Baksana şuraya, çok büyük duruyorsun.
Evet büyük duruyorum ama aslında sen de ben yaşıtız. Ben de aslında bir çocuğum ama bir büyücü bana bunu yaptı. Her neyse hayatını kurtardım işte, bu kekolar bir daha da sana bulaşamaz. Pestil oldular.
Çok teşekkür ederim canavar Kazım, hayatımı kurtardın resmen. Her neyse ben şimdi eve gideyim, bugünlük bu kadar aksiyon yeter, tekrardan teşekkür ederim.
İsmin neydi bu arada? İsmini sormayı unuttum.
Benim adım Ebrar.
Ebrar, demek Ebrar. Ne kadar tatlı bir kızdı böyle ya. Ne kadar tatlıydı sanırım. Sanırım ben aşık oldum. Her neyse eve gideyim, anneme babama anlatayım bu durumu.
Ulan oğlum hele ne hale geldik görüyorsun değil mi? Kağıt gibi olduk vallahi, ne yapacağız oğlum biz şimdi? He vallahi oğlum keşke bulaşmayaydık bunlara, görmüyor musun? Kağıt gibi olduk, adam tepemize öyle bir bastı ki. Bence hastaneye gitsek iyi olur oğlum, baksana bize bir gazmaz bir şeyler versinler, şişelim geri. He vallahi oğlum bisikletçiye gidelim de bize bir hava bassın, baksana şuraya ne hale geldik, dümdüz olduk resmen. A4 kağıdına döndük oğlum resmen, LGS'de kullanırlar artık bizi.
Oh be canım benim, sonunda Kazım'ın yemeğini hazırlayabildik.
Evet canım ya, gerçekten yemek yapmaktan yoruldum artık ya, her gün bir kazan yemek yapıyoruz resmen. Bu Kazım'ın karnını doyuramıyoruz, bütün birikimimiz Kazım'ın midesine gitti zaten.
Evet ya, ne güzel kendime bir tane BMW alacaktım. Kazım yedi hepsini. Bütün paramız bitti. Bu Kazım'a mide küçültme ameliyatı falan yaptıralım canım. Biz bunu doyuramayacağız bu gidişle.
Evet canım benim, gerçekten doğru söylüyorsun.
Neyse gelir birazdan, eğer yemeği göremezse çıldırır burada. Neyse ki yemeğini hazırladık.
Anne, baba, size çok önemli haberlerim var anneciğim, babacığım.
Kazım oğlum ne oluyor, bir yerinde dursana.
Kazım oğlum ne oldu ya, niye bu kadar mutlusun? Anne, baba, size öyle güzel haberlerim var ki dinleyin şimdi beni, anlatıyorum. Oğlum anlatsana, daha fazla meraklandırma bizi, ne oldu? Anne, baba, sanırım ben aşık oldum. Parkta Ebrar diye bir kız vardı, çok güzeldi, onun hayatını kurtardım. Kekolar onu öldürecekti.
Ne, aşık mı oldun aslan oğlum benim, aslan oğlum, demek aşık oldun.
Evet, gerçekten o kadar tatlıydı ki. Bana bir bakışı vardı anne, baba, görmeniz lazım. Resmen o da bana aşık olmuştu.
Vay be canım oğlum benim, hayırlısı olsun bakalım.
Evet oğlum, her neyse yemeğini hazırladık bu arada. Babacım benim bütün iştahım kaçtı. 7/24 Ebrar'ı düşünüyorum. O kadar güzel ki gidip onu tekrardan görmem lazım.
Oğlum yemeğini yedikten sonra gidersin ya.
Olmaz, ben şimdi gideceğim. Ben Ebrar'ı göreceğim.
Baksana şuraya, hava ne kadar güzel ya. Az önce parka gitmiştim ama çok kötü şeyler geldi başıma. Neyse ki canavar Kazım gelip beni o kekoların elinden kurtarmıştı. Şimdi birazcık dışarıya çıkma zamanı. Herhalde o kekolar dersini almıştır. Bir daha da bana bulaşmazlar. Gideyim de bizim kızlarla görüşeyim bari. Beraber oyunlar oynarız, gezeriz şehirde, bir şeyler yaparız. Belki kafeye gideriz.
Aman Allah'ım, baksana işte Ebrar orada. Gidip Ebrar'la konuşmam lazım artık. Ebrar'a gidip hislerimi söyleyeceğim. Açılacağım ona, onu sevdiğimi söyleyeceğim. Umarım o da bana aşık olmuştur yani, benim gibi kaslı güçlü birine aşık olmayacaktı. Kim olacak? Ben onun kahramanıyım. Kekoların elinden kurtardım. Hiç şansı yok.
Her neyse hadi bakalım yola çıkalım artık.
Gidelim bakalım Ebrar'ın peşinden.
Gel bakalım buraya ufaklık, gel.
Hı, ne oluyor lan, bu da kim böyle? Lan bu adam kim? Ne yapıyor bu böyle? Ebrar'ın peşinden gidiyor baksana.
Şimdi seni kaçıracağım, gel bakalım buraya. Arda bana yaptıklarının bedelini ödeyecek kızıyla.
İçimde nedense çok kötü bir his var ya. Sanki her an kötü bir şey olacakmış gibi.
Hey sen ufaklık, bak bakalım buraya, nereye gittiğini sanıyorsun?
Hı, sen de nereden çıktın?
Geç bakalım sen şu araya geç, göstereceğim şimdi sana gününü.
Ne oluyor be, bıraksana beni, bırak gel orayı bana, ne istiyorsun benden?
Evet, önceden elimden bir şekilde kurtuldunuz. Bakalım şimdi nasıl kurtulacaksın? Benimle beraber geliyorsun, götüreceğim seni buradan. Eğer bu şehri bana vermezlerse seni asla kurtaramazlar.
Hayır olamaz, yardım edin lütfen, kimse yok mu?
Kes sesini kes, gebertirim seni. Şimdi benimle beraber geleceksin, yoksa senin için iyi şeyler olmaz. Senin sayende hayallerime kavuşacağım. Bu şehri ele geçireceğim. <laughs>
Hey sen bıyıklı adam, bak bakalım buraya.
Hı, canavar Kazım sen geldin.
Evet Ebrar, merak etme, kurtaracağım şimdi seni.
Ne oluyor lan sen de neresin? Nereden çıktın sen böyle?
Ulan sen nasıl Ebrar'a zarar vermeye kalkarsın? Şimdi seni öldüreceğim oğlum, bitti senin işin. Ebrar'ın kimse kılına bile zarar veremez.
Tamam bak canavar, sakin ol, özür dilerim, tamam bırakacağım Ebrar, Ebrar gidebilirsin.
Kazım sakin ol.
Ne sakin olması Ebrar, sana kimse zarar veremez. Geberteceğim şimdi bu Hello Neighbor'ı.
Ulan bu yaratıklar nereden çıktı böyle, bak sana para veririm oğlum, yeter ki sakin ol bak, ne olur bana zarar verme.
Ulan bu elimdeki baltayı senin kafanda kıracağım. Al bakalım. <laughs>
Ya Kazım ne yaptın sen böyle? Kazım sen gerçekten harikasın, hayatımı kurtardın resmen, baksana şuraya. Sana minnettarım ya, sen olmasaydın bu Hello Neighbor beni kaçıracaktı.
Ebrar merak etme, ben buradayken kimse sana zarar veremez. Yani şu kaslı kolları görmüyor musun yani? Kim bana engel olabilir ki?
Her neyse hadi bakalım gidelim buradan, daha fazla bu Hello Neighbor'ı görmek istemiyorum.
Evet, Ebrar'ı da kurtardık. Ebrar, seninle önemli bir şey konuşmam gerek bu arada.
Konuşalım tabii ki Kazım, ne konuşacağız peki?
Gel benimle beraber daha sakin bir yere gidelim.
Ya Kazım ne konuşacağız artık, söyleyecek misin? Çok meraklanmaya başladım.
Ebrar, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bunları nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ben daha önce hiç kimseye böyle şeyler söylemedim çünkü.
Ya ne söyleyeceksin alt tarafı, çok merak ettim ya. Allah Allah, ne olabilir ki bu kadar önemli?
Ebrar, ben senden gerçekten çok hoşlanıyorum.
Ne diyorsun sen Kazım? Gerçekten mi?
Evet Ebrar, sen de benden hoşlanıyorsun değil mi? Lütfen bana doğruyu söyle, hadi söyle. Ben seni o kadar çok seviyorum ki ilk gördüğümden beri aşığım sana.
Ya Kazım duygularını kırmak istemem ama ben seni arkadaş olarak görüyorum sadece.
Hayır, olamaz Ebrar, yapma.
Olamaz, baksana delirdi resmen Kazım, sakin ol bak, yanlış anladın beni. Ben seni seviyorum ama arkadaş olarak.
Hayır, benim hayallerim yıkıldı. Gidiyorum ben, gidiyorum.
Kazım gel buraya, of of. Neden böyle oldu şimdi ya, neden böyle oldu?
Ebrar beni sevmiyor. Ebrar haklı çünkü ben korkunç bir yaratığım. Korkunç bir canavarı kim sever ki? <laughs>